Merhaba arkadaşlar, ben Serkan Hocanız, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karizmatik sayılar konusunu işleyeceğiz. Karizmatik sayılar gibi bir kural yok aslında ya da bir konu yok. Biz ne yaptık arkadaşlar? Çok Ö S Y M'nin sevdiği bir konu vardır. İşte şu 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 özelliği sağlayan sayılara yok Hasnat sayıları, yok işte yalancı asal sayılar, bilmem kim sayılar, bu gibi e, sorular geliyor. Ben de bunları derleyerek arkadaşlar sizin için bir bölüm hazırladım. Buna da karizmatik sayılar adını verdim. Ne demek istedim? Soru içerisinde çok daha iyi anlayacaksınız. Hemen sorulara başlıyorum. Birinci sorumuzda birden başlayarak ardışık sayıların toplamı şeklinde yazılabilen sayılar üçgensel sayılar denir. Örneğin bir, iki, üç, dört, beş. Bunları topladığımızda on beş mi oluyor? Demek ki on beş üçgensel sayılardır. Buna göre en büyük iki basamaklı üçgensel sayı kaçtır? Üçgensel sayıları şöyle düşünebilirsiniz. bir, son iki, son iki toplayacağım. bir artı iki. Sonra bir artı iki artı üç. Bakın sonra bir artı iki artı üç artı dört. Sanki üçgene benziyor değil mi? İşte bundan dolayı ne demişler arkadaşlar? Üçgensel sayılar demişler. Üçgensel sayılar bir artı iki artı üç artı dört artı kaça kadar gidecek? N'e kadar gidecek. Ben şurada biraz gitmek istiyorum. Kaça kadar gideyim? dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dörde kadar gideyim. Bunları bu şekilde gitmem amacı bu sayıları bilirsek iyi olur. Çünkü hem örüntüler konusunda hem bu konuda hem de başka başka konularda arkadaşlar üçgen sayısı, üçgensel sayılar çok karşıma geliyor. Mesela yine aynı şekilde ardışık sayılarla ilgili sorular var. Orada da bunlar gelebiliyor. Mesela bir. İlk iki terimin toplamı bir artı iki yani üç. bir artı iki artı üç yani altı. Sonra altıya dört eklersem on. beş eklersem on beş. Sonra altı eklersem yirmi bir. Bakın yirmi bir de bir üçgensel sayıdır. bir artı iki artı yediye kadar sayıların toplamı yirmi sekiz. Ondan sonra sekiz eklersem otuz altı oldu. Demek ki birden sekize kadar olan sayıların toplamı otuz altı da bir üçgensel sayıdır. dokuz eklersem kırk beş. on eklersem elli beş. elli beşe on bir eklersem kaç yaptı? Ee, elli beş, on bir ekledim altmış altı. Sonra on iki eklersem yetmiş sekiz. on üç eklersem doksan bir. on dört eklersem yüz beş. İşte arkadaşlar bu sayıların hepsi benim için birer üçgensel sayıdır. Örnek veriyorum hemen yirmi bir ilk yediye kadar olan sayıların toplamıdır. bir artı iki artı üç artı dört, beş, altı, yedinin toplamı şeklinde yazılabildiği için yirmi bir bir üçgensel sayıdır. Peki bana ne diyordu? Bu şartları sağlayan en büyük iki basamaklı. O zaman en büyük iki basamaklı üçgensel sayı doksan birdir. doksan bir birden on üçe kadar giden sayıların toplamıdır. Tamam. bir artı iki artı üç kaça kadar gidecek? on üçe kadar. Bunun üçgensel olduğunu da şuradan anlayabilirsiniz. birden on üçe kadar sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki idi. Şunlar sadeleşirse yedi, on üçte yediyi çarparsam kaç gelir? doksan bir. İşte bundan dolayı doksan bir sayısı iki basamaklı en küçük üçgensel sayıdır. Devam ediyorum.
İlk iki, ilk iki terimi bir ve iki olan ve sonraki her terimi kendinden önce gelen iki terimin toplamı olan sayı dizisine Fibonacci dizisi denir. Buna göre aşağıdakilerden kaç tanesi Fibonacci dizisinin bir terimidir? O zaman ben diyorum ki bir, iki, üçüncü terim ilk ikisini topla kaç yaptı? üç. Sonra iki ile üçü topla beş. Çünkü kendinden önce gelen iki terimin toplamı. O zaman beşten sonra kim gelecek? üç ile beşi topla sekiz. Sonra sekiz ile beşi topla on üç. on üç ile sekiz topla yirmi bir. Topla otuz dört. Son ikiyi topla kırk beş. Topla yetmiş dokuz. Şurada bir bakalım bir daha. Pardon, şurası elli beş yapacak. Sonra topla seksen dokuz ve sonra topla kaç gelecek? yüz kırk dört gelecek sanırım. İşte buradakilerin hepsi Fibonacci dizisinin bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. İlk on bir dizisini yazdım. Tamam. Demek ki Fibonacci neymiş? Bu tarz sorularda zaten soruda size verir. Der ki şu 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 özelliği sağlayan diziye Fibonacci dizisi denir, üçgensel sayı denir, karesel sayı denir gibi ne yapacak? Bize kendisi söyleyecek. Peki ben burada baktığımda Fibonacci dizisinin terimdir diyor. on üç terim mi? Evet. otuz dört terim mi? Evet. kırk yedi terim mi? Değil. seksen dokuz terim mi? Evet. doksan sekiz terim mi? Değil. O zaman bunlardan bir, iki ve dört olacak şekilde üç tanesi Fibonacci dizisinin terimleridir. Şeklinde cevabımızı üç diyeceğiz. Evet, bir sonraki soruya baktığımızda arkadaşlar rakamları farklı asal sayı olup kendisi asal olmayan sayılara yalancı asal sayı denir. Buna göre kırk ile yetmiş arasında kaç tane yalancı asal sayı vardır diyor. Öncelikle rakamları farklı ve asal sayı olacağına göre bu sayıları belirleyelim. iki olabilir, üç olabilir, beş olabilir, yedi olabilir. Başka da asal rakamım yok. O zaman bunlarla yazacağım sayılardan bahsediyorum. Örnek veriyorum, yetmiş iki sayısı asal rakamdan oluşmuştur ama kendisi asal değildir. İşte bunlara biz yalancı asal diyoruz ya da yirmi yedi de aynı şekilde yalancı asal sayıdır. Niye? Rakamları farklı asal sayılardan oluşuyor ama kendisi asal değil. Buna göre kırk ile yetmiş arasında kaç tane yalancı asal sayı vardır? O zaman kırk ile yetmişli sayılarda kırklı sayılara bakacağım. Sonra ellili sayılara bakacağım. Sonra bir de altmışlı sayılara bakacağım. kırklı sayılara ben diyorum ki bakmama gerek yok. Neden gerek yok? Mesela kırk bir, kırk üç, kırk beş gibi sayılara ya da kırk altı, kırk iki gibi sayılara bakarken başta dört harfi var, dört rakamı var. Ben dört rakamı kullanabilir miyim? Kullanamam. Çünkü rakamlar farklı asal sayılar olacak. iki, üç, beş, yediden. O zaman ben kırklara bakmıyorum. Aynı mantıkla altmış bir, altmış iki gibi sayılara da bakmayacağım. Çünkü altıyı kullanamam ben. O zaman burası da gitti.
Demek ki kırk ile yetmiş arasında derken benim bakabileceğim tek sayı elliler olacak. Peki rakamların da bunlar olduğuna göre olsa olsa elli iki, elli üç, elli beş almıyorum rakamlar farklı dediği için, bir de elli yedi. Demek ki bu soruda kırk ile yetmiş arasındaki yalancı asal derken benim inceleyeceğim bir, iki, üç tane sayı vardır. Peki ben bunlardan neyi arıyorum? Rakamların asal olup sayının kendisinin asal olmamasını arıyorum. O zaman bakalım elli iki. beş ve iki rakamdan oluşmuş mu? Evet. Peki kendisi asal mı? Değil. iki çarpı yirmi altı değildir. O zaman ben diyorum ki tam istediğim şey. elli iki sayısı bir yalancı asal sayıdır. elli üç. beş ve üçten oluşmuş, güzel. Peki elli üç sayısı asal mı? Asal. O zaman ben buna yalancı asal diyemem. Bu gerçekten asal. elli yediye geldiğimizde elli yedi de beş ve yediden oluşmuş ama baktığımızda asal değil. elli yedi on dokuz çarpı üçtür. Dolayısıyla bu da yalancı asaldır. Gerçek asal değildir, yalancı asaldır. Dolayısıyla kırk ile yetmiş arasında elli iki ve elli yedi olmak üzere tam üç tane ne vardır arkadaşlar? Asal sayı, yalancı asal sayı vardır. Tamam. Bunu da böyle yaptıktan sonra bir sonraki sorumuza geçebiliriz. P bir asal sayı olmak üzere iki P artı bir sayısı da asal sayı ise iki P artı bir asal sayısına Sophie Germain asal sayısı deniyor. Buna göre otuzdan küçük kaç tane Sophie Germain asal sayısı vardır diyor. Şimdi P bir asal sayı mı? Evet. Hemen asallara bakalım. iki, üç, beş, yedi, dokuz olmaz, on bir, on üç, on beş olmaz, on yedi. Bunları inceleyelim. Mesela P bir asal sayısıysa o zaman iki P asalsa iki P artı bire bakıyorum. O zaman iki asalsa iki çarpı iki artı bire bakacağım. Yani beş asal mı? Asal. O zaman beş sayısı bir Sophie Germain asal sayıdır. Devam ediyorum. üçe bakıyorum. iki çarpı üç artı bir. O da yedi yaptı. O zaman bu da bir asal sayıdır. O zaman bu da sağlar. beşe baktım. iki çarpı beş artı bir. Ne yapıyorum? P asalsa hep iki P artı bire bakıyorum. üçe bakacaksam iki tane üç artı bir. ikiye bakacaksam iki tane iki artı bir şeklinde bakıyorum. Oradan on bir geldi. Bu da bir asal mıdır? Evet. yediye bakalım. iki tane yedi artı bir. on dört artı birden on beş yaptı. on beş olmaz. Peki on bire baktığımızda iki çarpı on bir artı bir, o da yirmi iki artı birden yirmi üç geldi. yirmi üç de asal sayıdır. Güzel. on üçe baktığımızda iki tane on üç artı bir, yirmi altı, yirmi yedi geldi. yirmi yedi asal sayı değildir. üçe bölünür, dokuza bölünür. on yediye baktığımızda iki çarpı on yedi artı bir, otuz bir, otuz beş yapar. otuz beş. Bize demiş ki otuzdan küçük. O zaman ben bu zaten asal değildir de buna bakmam. Bundan sonrakilere de bakmam. Çünkü bundan sonrakiler ne gelecek? Bizim için otuzdan büyük gelecek. Sonuç olarak beş, yedi, on bir, yirmi üç, yirmi yedi bu tarz şeklinde yazılan sayılardır. bir, iki, üç, dört, beş tane vardır.
beş tane bu şekilde yazabileceğim sorular vardır. Devam ediyorum. Rakamların toplamına tam olarak bölünebilen sayılara Harsnett sayıları denir. Örneğin üç yüz yetmiş beş sayısı üç yüz yetmiş beş bölü üç artı beş artı yedi. Yani kaç yaptı burası? on beş mi? üç yüz yetmiş beşi on beşe bölersem yirmi beş geldi. yirmi beş de bir tam sayı olduğuna göre üç yüz yetmiş beş sayısı Harsnett sayısı denir. Evet. Buna göre aşağıdaki hangileri e, Harsnett sayısıdır? Bakalım. bin iki yüz otuz iki acaba diyorum bir artı iki artı iki artı üç, yani bir artı şunu yazayım uzuncana üç artı iki. Buna tam bölünür mü? on iki otuz iki sayısı iki, üç, altı, sekize tam bölünür mü? Buna bakacağım. Sizce bölünür mü? Hemen bakayım. sekiz ile bölünebilme kuralı. Ee, kaçtı? Sonuç basamağına bakıyordum. iki yüz otuz iki sayısı eğer iki yüz otuz iki sayısı sekiz ile bölünüyorsa o zaman bu sayı sekize tam bölünür diyorduk. Ee, yirmi üçte sekiz iki kere var, on altı. yetmiş iki, yetmiş ikide kaç kere var? dokuz kere var. O zaman var. yirmi dokuz tam bölündü. Demek ki birincisi doğru. Hasılat sayısıdır. İkinciye baktığımda kim var orada? otuz beş yirmi. Tamam. Rakamları toplarsak üç artı beş artı iki artı sıfır. Kaç geldi burası? üç bin beş yüz yirmi sayısı rakamların toplamında on geldi. üç bin beş yüz yirmi ona bölünür mü? Bölünür. Kabak gibi belli. Sonra sıfır olduğu için. O zaman bu da doğru. Başka bir sayıya bakalım. bin altı yüz doksan iki sayısı acaba diyorum bir, on, on sekiz. on sekize tam bölünür mü? Ona bakacağız. Hemen bin altı yüz doksan iki sayısını ne yapalım? on sekize bölelim. Ya da ben bölme bölünebiliyor muyum? Evet. O zaman ben on sekiz için hem ikiye hem de dokuza bakayım mı? ikiye bölünür mü? Son basamağı iki. Evet bölünür. Güzel. Eğer dokuza da bölünürse bu sayı on sekize bölünür diyebilirim. Peki dokuza bölünür mü? Hemen dokuz ile bölünebilmenin kuralı bir artı altı artı dokuz artı iki. Yani buradan kaç geldi? on, on sekiz. on sekiz dokuzun katı mı? Evet. O zaman ben diyorum ki bin altı yüz doksan iki sayısı uzun uzun on sekize bölmeyeceğim. ikiye bölünürse, dokuza bölünürse on sekize bölünür. O zaman bu da bizim için bir hasılat sayısı mıdır? Evet. Geldim bir sonrakine. yüz on dört bölü kaçmış bu? bir artı bir artı dört. O zaman yüz on dört sayısı altı mı oldu? Evet. yüz on dört altıya bölünür mü arkadaşlar? Uzun uzun bakmalım mı? Hayır, hiç gerek yok. ikiye ve üçe bölünüyorsa altıya da bölünüyordur. ikiye bölünür mü? Son basamak dört. Evet. üçe bölünür mü? Rakamların toplamı bir artı bir artı dört yani altı. Rakamların toplamı altı olduğu için üçe de bölünür. Sonuç hem iki hem üçe bölündüğü için bu o zaman ne diyeceğiz biz? Hem iki hem üçe bölündüğü için e, bu altıya bölünür. O zaman bu da hasılat sayısıdır. Ve son olarak arkadaşlar şuna bakacağız. Onun için de hangi kalemi aldım? Siyahımı aldım.
dört bin üç yüz beş bölü rakamların toplamı kaç gelecek? dört artı üç artı beş. Yani dört, üç, sıfır, beş sayısı on iki mi oldu burası? Evet, on iki. on ikiye bölünebilmesi için bu sayının çift olması lazım. E sonu beş çift olur mu? Olmaz. Demek ki on ikiye kesinlikle tam bölünmüyor. O zaman bu bizim için bir hasılı sayısı değil. Hangileri hasılı sayısı diye sorduğu için bir, iki, üç, dört. Kaç tane derse dört. Hangisi değildir derse o zaman da cevabımız beş olurdu. Bu da tatlı bir soruydu. Bu anlamda sizinle paylaşmak istedim. Devam ediyorum. Diyor ki bana n doğal sayı olmak üzere iki n çarpı iki üzeri n artı bir sayısına kullan sayısı denir. Buna göre aşağıdaki hangisi kullan sayısı olabilir? N çarpı iki üzeri n artı bir. Tamam. E, ikili kuvvetleri zaten iki, dört, sekiz, on altı diye büyük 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 gideceği için n'e küçükten ufaktan değerler verebiliriz. N bir doğal sayı olduğuna göre sıfırdan başlayalım. Sıfıra verebilirim. Bir sıkıntı yok. Sıfırı versem sıfır çarpı iki üzeri sıfır artı bir. O zaman burası sıfır yaptı. Bir de toplasak bir yapar. bir versem bir çarpı iki üzeri bir artı bir. O zaman burası kaç yapacak? iki artı birden üç. iki versem iki çarpı n yerine iki yazıyorum burada. iki üzeri iki artı bir. O zaman burada ne geldi? Ee, burası dört. iki ile çarparsam sekiz. bir ile toplasam dokuz geldi. dokuz varmış. Sonra devam ediyorum. üç. Hatta şurası karışmasın diye istiyorsanız n diyelim. N eşittir. N eşittir. N eşittir iki ve n eşittir üç. N'in üç yazarsam ne olacak? üç çarpı iki üzeri üç artı bir. üç çarpı iki üzeri üç sekiz yapar. O zaman üç kere sekiz yirmi dört. bir ile toplasam yirmi beş. O zaman yirmi beş de yapar. Güzel. Sonra dört versem n eşittir dört için arkadaşlar dört çarpı iki üzeri dört artı bir. Yani dört çarpı iki üzeri dört on altı artı birden burası altmış beş gelir. altmış beş var mı? Evet. Şimdi diğer sayılar verdikçe altmış beşten büyük gelecek. O zaman diğer kalan iki şık da altmış beşten küçük olduğuna göre demek ki bunlar olmuyor. Hangileri olabilir? bir olabilir ve üç olabilir. bir, üç, hatta bir de kim olabilir? beş olabilir. bir, üç, beş. yirmi beş oldu, dokuz oldu, altmış beş oldu. Tamam. Bu şekilde üç tanesi de olabilir diyebiliriz. Devam ediyorum. Birden büyük sayılar için bu, bu sayılardan büyük olmayan asal sayıların çarpımına asoryal sayı denir. Ve işte şu telefonlardaki kare sembolü var ya, ona gösterilir diyor. Örneğin kare yedi şeklindekini örnek demiş, kare yedi. Ben bunun için ne diyeceğim? yediden büyük olmayan asal sayılar. O zaman yediyi alabilirim ben. yedi, altıyı alamam. beş, üç ve iki. Kimleri aldım? Asal sayıları aldım. iki, üç, beş, yedi. yediden büyükleri alamıyorum. Buna göre şu eşitliği sağlayan x artı y toplamının en büyük değeri kaçtır? Şimdi ne olmuş burada? on bir gelmiş. Niye on bir gelmiş?
O zaman şu şu anlama gelir mi? Demek ki burada asal sayılar varmış. Burada da mecburen aynı asal sayılar olacak. Mesela burada iki varken burada iki olacak. Birbirini götürecek. Burada üç varken burada üç var. Birbirini götürecek. Burada beş varken ve burada yedi varken bunlar birbirini götürecek. yediden sonraki asal sayı kim? on bir. Demek ki burada on bir olacak. Aşağıda on bir olmayacak. Hmm. Bunlar birbirini götürürken cevabımız da on bir gelecek. Demek ki, demek ki asoryel x sayısında en büyük asal sayı on birmiş. Demek ki asoryel y sayısında en büyük e, asal sayı yediymiş. Buna göre x'e ve y'ye ne diyor? X artı y'nin en büyük değerini soruyor. O zaman ben x'e ve y'ye en büyük kaç verebilirim? Onu düşüneceğiz. Tamam. X'e en büyük kaç verebilirim? Şimdi x'e on bir diyebilir miyim? Evet. on bir faktöriyelde on bir var. Ondan sonra dokuz sekiz diye gidiyor. X'e on iki verirsem on iki faktöriyelde de en büyük asal sayı on birdir. Çünkü on iki asal olmadığı için on iki, on bir diye giderken on bir gelecek. X'e ben on üç verebilir miyim? on üç dersem o zaman en büyük asal sayım on üç olur. O zaman buraya bir de on üçüncü sayı gelir. Demek ki ben x'e on üç veremiyorum. X'e en büyük kaç verebilirim? on iki. İşte ondan dolayı x eşittir on iki olacak. Şimdi gelelim y'ye. Y'nin içindeki bir faktöriyelden bahsediyorum. O faktöriyelin içindeki en büyük asal sayı yediymiş. En büyük asal sayı yedi. O zaman ben y yedi faktöriyel diyebilir miyim? Evet. yedi, altı, beş, dört. sekiz faktöriyel diyebilir miyim? Evet. sekiz faktöriyel içindeki en büyük asal sayı da yedidir. Çünkü sekiz asal değil. sekiz çarpı yedi, altı, beş diye giderken en büyük yine yedi oluyor. dokuz diyebilir miyim? Evet. dokuz da asal değildir. dokuz faktöriyeldeki en büyük asal sayı dokuz, sekiz, yedi, altı, beş diye giden sayıların içerisindeki en büyük asal sayı yedidir. dokuz da diyebilirim. on faktöriyel diyebilir miyim? Evet. on faktöriyelde on asal sayı olmadığı için on faktöriyelde on, dokuz, sekiz diye giderken en büyük asal sayı gene yedidir. on bir der miyim? Hayır. on bir faktörün içindeki en büyük asal sayı on birdir. O zaman ben eğer y'ye on bir dersem o zaman burada on birler gelir, on birler de birbirini götürür. O zaman da şu şey eşitliği sağlamaz. Demek ki ben on bir diyemiyorum. Y'ye en fazla kaç diyebiliyorum? Y'ye en fazla on diyebiliyorum. Bize en büyük x artı y değerini sorduğu için on artı on ikiden cevabımız yirmi iki gelecek. Tamam. Bu da bu şekilde oldukça tatlı bir soruydu. Devam ediyorum. P asal sayı iken iki üzeri p eksi bir sayısı da asal oluyorsa bu asallara Mersenne asalı denir. Buna göre üç basamaklı en küçük Mersenne asalı kaçtır? P asalken iki üzeri p eksi bir de asal olacak. Hmm. O zaman bir değer verelim. Kaçla başlayalım? ikinin kuvvetlerini düşünün. altmış dört olur mu? Olmaz. iki basamaklı değil. yüz yirmi sekiz olur mu? Ona bakalım. O zaman yüz yirmi sekiz için ben n'e yedi versem. P asal iken n'de asal mı? Evet, çok güzel. O zaman iki üzeri yedi eksi bire bakalım.
Bakalım iki üzeri yedi eksi bir kaç gelecek? yüz yirmi sekiz eksi birden yüz yirmi yedi gelecek. yüz yirmi de asal bir sayı mıdır? Hemen bakalım. Rakamdan toplarsam üç on oluyor. O zaman üçe bölünmez. Güzel. Ee, o zaman dokuza da bölünmez. Güzel. beşe bölünmez. Güzel. yediye bölünmez. on bire bölünmez. on üçe bölünmez. O zaman bu sayı asaldır. Demek ki üç basamaklı en küçük Mersenne asal arkadaşlar yüz yirmidir. yedi asal olduğu için iki üzeri yedi eksi bir de bir asal sayı geldiği için en küçük Mersenne sayısı üç basamaklardan bahsediyorum. yüz yirmi yedi sayısı olacaktır. Peki bana verilen bir sayının, örnek veriyorum yüz yirmi yedi sayısının asal olup olmadığını nereden bileceğim ben? yüz yirmi yedi on birin karesine yakın. O yüzden on birin asalına kadar, on bire kadar olan asal olan sayıları düşünün. iki, üç, başka beş, yedi, on bir bunları düşünün. Eğer bu sayılara bölünmüyorsa o zaman bu sayı asaldır. Tamam. Ee, devam ediyorum. Aralarında fark iki olan asal sayılara ikiz asallar denir. Örneğin üç ve beş. İkisi de asaldır, aradaki fark ikidir. on bir ve on üç. İkisi de asaldır ve aradaki fark ikidir. Buna göre otuzdan büyük en küçük ikiz asalların toplamı kaçtır? O zaman otuzdan büyük asalları bir düşünelim. otuz bir asaldır, otuz üç asal değil, otuz beş asal değil, otuz yedi olabilir, otuz dokuz asal değil, kırk bir olabilir, kırk üç olabilir diye devam ediyor. Bunlara baktığımda ikiz olacak şekilde sadece kırk bir ve kırk üçü görebiliyorum. O zaman bu ikiz asalların toplamı kaçtır? Cevabımız seksen dört. Tamam. Bu da böyle tatlı bir soruydu. Bu tarz sorularda soru benden ne istiyor? Eğer anlayabilirsek çok kolay sorular olacak. Ama anlayamazsak o zaman çok uğraşacağız. Bir sayının asal çarpanlarının sayısı basamak sayısından az ise bu sayıya ekonomik sayı denir. Örneğin iki yüz seksen sekiz sayısı arkadaşlar kaç eşitmiş? ikinin beşinci kuvveti üçün karesi. iki yüz seksen sekizin kaç tane asal böleni vardır ya da asal çarpanı vardır? Şimdi arkadaşlar şu alttaki iki ve üç var ya, asal olanlar bunlardır. iki ve üç, iki tane asalı vardır. Bu sadece asallardan iki ve üçe bölünür. Yani beşe bölünmez, yediye bölünmez, on bire bölünmez, başka bir sayıya bölünmez asal olarak. O zaman iki tane asalı var ama kendisi üç basamaklı. İşte bana diyor ki asal çarpanın sayısı, burada görüldüğü gibi ki basamak sayısından basamak sayısı üç az ise bu sayı ekonomik sayı denir. İşte bu bir ekonomik sayıdır arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki hangileri ekonomik sayıdır? yüz altmışa bakalım. yüz altmış. yüz altmış arkadaşlar ee, kaça bölünür? Hemen bakalım. yüz altmışta dirsek bölmesi yapalım bir. ikiye böldüm seksen, ikiye böldüm kırk, ikiye böldüm yirmi, ikiye böldüm on, ikiye böldüm beş, beşe böldüm bir. O zaman bir, iki, üç, dört, beş. iki üzeri beş çarpı beş. Şimdi burada kaç tane asal vardır? iki vardır, beş vardır, iki tane vardır. Burada iki tane asal var. O zaman ben diyorum ki Bu üç basamaklı bir sayı olduğu için bu benim için nedir? Kesinlikle ve kesinlikle bu bir e, ekonomik sayıdır. otuza bakalım. otuzu da yeşille gösterelim. Hatta hepsini kırmızıyla göstersek daha tatlı olacak. otuz sayısı iki çarpı üç çarpı beştir. altı otuz. Peki kaç tane asal var? bir, iki, üç tane. Basamak değeri iki tane ama üç tane asal var. O zaman ben buna ne diyeceğim? Bunda ekonomik sayı değildir. Bizim için oldukça pahalı bir sayı olacak. O zaman ekonomik mi? Değil. Bu gitti. seksen bire bakalım. seksen bir sayısı zaten biliyorum üç üzeri dört. Kaç tane asal var? seksen bir sayısının bölünebileceği tek bir tane asal vardır. O da üçtür. Peki kendisi iki basamaklı değil mi? Evet. Bir tane asal varsa o zaman bu da ekonomik bir sayıdır. Demek ki cevabımız bir ve üç olarak karşımıza gelecek. Bu da bu konuyla ilgili son sorumuz arkadaşlar. Bir sayının bütün asal çarpanlarını küçükten büyüğe sıraladığımızda oluşan sayıya o sayının şifresi denir. Örnek on iki. on iki arkadaşlar iki çarpı iki çarpı üç şeklinde yazılıyor mu? Yazılıyor. O zaman iki yüz yirmi üçtür bunun şifresi. Buna göre elli sayısının şifresi M, kırk beş sayısının şifresi N ise N eksi M kaçtır? Hemen bakalım, elli sayısı ikiye böldüm yirmi beş, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. O zaman elli sayısı eşittir iki çarpı beş çarpı beş. O zaman elli sayısının ben şifresine iki yüz elli beş diyebilirim. Yine aynı şekilde kime bakacağız? kırk beşe. kırk beş sayısı da arkadaşlar üçe böldüm beş, on beş. Doğru. üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. O zaman kırk beş sayısının şifresi arkadaşlar üç çarpı üç çarpı beş olduğu için üç yüz otuz beş. İşte ben ne demişim? iki yüz yirmi beşe M. üç yüz otuz beşe ne demişim? N eksi M'yi soruyor. üç yüz otuz beşten iki yüz elli beşi soruyor. Buradan da kaç gelecek cevabımız? seksen. Tamam. Bu da bu şekilde oldukça tatlı bir soruydu. Bunu da çözerek arkadaşlar ne yapmış olduk? Böylece güzel bir e, konuya değinmiş olduk. Biraz farklı bir çalışma oldu ama umarım verimli olmuştur. Bir sonraki derste görüşene kadar kendinize dikkat edin. Hepinize iyi çalışmalar.